Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavukların istilasına uğramış bir köy olan Gıtgıtbörg'ün hikayesini konuşacağız. Çaylarınızı, kahvelerinizi hazırladıysanız masalımıza geçiş yapıyoruz. Buyursunlar efendim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde 1462 yılında dünyanın kuzeyinde vebadan kırılıp geçen Gıtgıtbörg adında tavukları ile ünlü bir köy varmış. Eskiden kendi halinde bir köy olan Gıtgıtbörg, tavukların bitcoin gibi değerli olduğu bir zamanda tüm köylüleri kümes kurmaya teşvik etmiş. Zira tavukların çifti 25 tomardan alıcı buluyormuş. O zamanın enflasyonunu düşündüğümüzde gerçekten çok iyi para. Herkes tavuk besiciliğine yönelip paraya para demeyecekleri zamanda köyü vuran veba salgını herkesin ölmesine ve köyün nüfusunun giderek düşmesine neden olurken ticareti zayıflatmış ama tavukların üremesine engel olmamış. Kriz anlarını fırsata çeviren tavuklar. Her yolda, her evin penceresinden fışkıran tavuklardan yolda yürüyecek yer kalmamış. Toplaşıp tavukları satsalar küçük bir servet kazanacak olan köylüler karantinadan dolayı satış yapamamış ve tavuklar onlara, onlar tavuklara bakar bir hale gelmişler. Tarlaya ne ekerlerse eksinler tavukların talan ettiği çiftçiler artık zorunluluktan kanatlı hayvan besiciliğine dönüş yapmış. Zenginlik hayalleriyle başlayan tavuk ticareti zamanla zombi istilası gibi kasabayı yok eden bir hale dönüşmüş. Her sabah, öğlen, akşam tavukla beslenen Gıtgıtbörg kasabası halkı artık obeziteyle başa çıkamıyor, herkes fitness salonlarından fırlamış gibi kaslı bir halde geziyormuş. Her biri ponçik kalpli sevgi pıtırcığı fitnessçi olan ahali tavukları öldürmenin dışında yeni bir yöntem aramak için kasabanın tavernasında bir araya gelmişler. Herkes mevzu ne hale geldi bakışları ile tavernanın içini doldurup taşıran tavuklara bakıyor ve bu sessizliği Chicken Fingers bozuyormuş. Abi bu tavukları ne yapacağız ya diyerek konuya tepeden bir giriş yapmış. Göçmen kuş değiller ki uçup gitsinler diyerek konuya dahil olan Loçka kendisini izleyen tavuklara irkilerek bakmış. Tavernacı Cemşit'in aklına ilk başlarda ulan tavuk satalım o işte iyi para var diyen rahmetli Nevzat emmi gelmiş. Ulan Nevzat emmi demiş. Öldün gittin, bizim başımıza bıraktın. Seni bile mezarında yedi bu tavuklar diye aniden bağırmaya başlamış. Cemşit'in sesini duyan tavuklar bir anda korkuyla gıt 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 diye kanat çırpmaya, oradan oraya uçuşmaya, duvarlara çarpışmaya başlamış. Osman abi yüzüne yapışan tavuğu kanatlarından yakalayıp kaldırmış. Senin yapacağın işi ben Cemşit, ne yükseliyorsun bir anda oğlum ya demiş. Herkes yeniden sessizliğe gömülmüş. Kederli bir halde içkisinden yudum alan Loçka, siz bilmiyorsunuz abi. Geçen gün evinde İsmet abiyi bulduk. Tavuklar İsmet abiyi yemiş dedi.
Bir anda kafasını kaldıran Chicken Fingers Remzi nasıl yani dedi. Abi nasıl mı var? Gece yemeğini vermeyince aç tavuklar İsmet abiye saldırmış. Fıt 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 kemire kemire İsmet abiyi yemiş hayvanlar dedi. İsmet abi şimdi tavuklar mı yedi diye şok içindeki yüz ifadesiyle Loçka'ya dönen Nedim abi, yok be abi tam öyle değil. Tavuklara yemeğini vermeyince tavuklar buna saldırmış. Bu da tavuklardan kaçayım derken korkudan kalp krizi geçirmiş ölmüş. Yaşlı adam tabii abi, kalbi tuttu herhalde demiş. Oğlum düzgün anlatsana şu olayı diyen Nedim abiye Loçka, İsmet abi kalp krizi geçirince düşmüş yere yığılmış. Tavuklar da ona ne oldu diye bakarken herhalde kıtır kıtır yemişler adamı. Cemşit bir anda kafasını temizlediği bardaklardan kaldırıp abi kalp krizi geçirdiğini nereden anlamışlar diye sordu. Gıt Gıtberg'de bakacak doktor mu kaldı demiş. Abi muhtarın salgından dolayı yan köyden gönderdiği doktorlar var ya, onlar bulmuş zaten adamı. Ah İsmet abi ah. Oğlum manyak olmayın. Kimin aklına tavuğun kıtlayarak öldüreceği gelir. Cemşit abi kararlılıkla artık bu iş için bir şey yapmalıyız. Bu tavuklardan kurtulmalıyız dedi. Osman abi köyü mü terk etsek, tavuklar ne bok yerlerse yesinler dedi. Chicken Fingers abi gitmesine gidelim de köy karantinada, sınırdan bile çıkamayız dedi. Abi tavuklar karantinada, biz karantinada, kim çıkacak bu kasabadan, kasaba mı kaldı, her yer tavuk dedi. Kenarda hiç konuşmadan sessizce konuşmaları dinleyerek içkisinden yudum alan Necla teyze, bunlar bizi dinliyor, sessiz olun dedi. Bir anda onun varlığını fark eden köylüler, ne alaka der gibi ona baktılar. Necla teyze devam etti. Geçen gece evimin önünde durmuş bana bakıyorlardı. Hiçbiri ötmedi. Korkup hareket etmedi. Tek yaptıkları durup beni izlemekti. Biliyorum bizi izliyorlar. İsmet Beyefendi toparlak cennete gitsin, onu öldürdüler dedi. Cemşit Loçka'nın bardağını yenilerken ya bacım deli deli konuşma dedi. Daha da ciddileşen Necla teyze nasıl kalp krizi geçirdiğini biliyor musunuz dedi. Dikkatlerin üzerine döndüğünü anladığında hikayesine devam eden Necla teyze, evimde bulaşıklarımı yıkıyordum ve mutfak camından İsmet Bey'in yemek odasını görebiliyordum. Sakince yemeğini masaya koyan İsmet Bey, ilk kendisine yaklaşıp yemeğine uzanan cırcır horozu eliyle kovdu. Cırcır horoz mu? Evet, ona bu adı taktım. Liderleri o. E'si işte tam buna tepki gösteren cırcır horoz başını geri çevirdi ve yana eğdi. Bu işareti anlayan diğer tavuklar bir anda İsmet Bey'i kovalamaya başladı. 87 yaşında adam evin içinde kaçacağım derken yere yığıldı.
Cırcır horoz üstüne çıktı ve bir kere gıdakladı. Herkes durmuştu. Tüm tavuklar onu izliyordu. Cırcır horoz savaşını kazanmış gibiydi. Sonra diğerleri geldi ve bık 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 İsmet Bey'i kemire kemire yediler. Ya ablacığım, ne saçma bir hikaye bu diye alaycı bir tavırla lafa giren Loçka'ya Cemşit abi, oğlum ayıp, kaç yaşında kadın o dedi. Bu ne abi, yok bakmışlar da yok kovalamışlar da adamı öldürmüşler de yemişler. Loçka dedi yeniden uyaran bir ses tonuyla Cemşit. Abi neyse ne, İster tavuk yesin ister kriz geçirsin. Bu bizim şu anki tavuk sorunumuzu çözüyor mu? Ben buna bakarım abi. Herkes kafasını sallayarak Loçka'ya destek verdi. Birden varlığı anlaşılmayan Semi abi ürkek bir tavırla acaba köye uzman doktorları mı çağırsak dedi. Evet arkadaşlar, kanalımızın ikinci hikayesi tavukların istilasına uğramış Gıtgıtbörg kasabasının hikayesi bu şekildeydi. Hikayenin devamını merak ediyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hikayelerden keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Teşekkürler.